Erkek şahsın montunun içinde.
Gel bakayım buraya.
Nasıl saklamış onu ya?
Bu insan ondan korkulur yani.
Şüphelinin paltosu didik didik arandı. Ceplerinden ve astarların içinden yarı baygın köpek yavruları çıktı. Ölümle burun buruna gelen köpekleri Edirne Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kurtardı.
Havasız kalacak yazık orada ya.
Bulgaristan'dan gelen bir araç şüphe üzerine durduruldu. İçindekilerin üstleri arandı. Paltolara gizlenmiş Pomeryan cinsi yedi yavru köpek bulundu. Köpeklerin yolculuk öncesi sesleri çıkmasın diye uyuşturulduğu belirlendi. Durumu ağır olan dördü tedavi altına alındı. Üç yavruysa bakımlarının yapılması için Haytap'a teslim edildi.
Henüz daha çok bebekler, e, aslında annelerinde olması gerekiyorlar ama maalesef işte satılmak üzere ya da üretilmek üzere getiriliyorlar ve çok şükür ki yakalandılar.
Yavru köpekler sağlıklarına kavuştuktan sonra sahiplendirilecek. Hayvanlara eziyet eden iki şüpheli hakkında ise soruşturma başlatıldı.